Gerçek ve içsel huzur nedir? Biliyor musun, bazen düşünüyorum, herkes huzuru arıyor ama kimse tam olarak neyi aradığını bilmiyor. Hani bazen günün ortasında hiçbir şey yapmadan sadece oturmak istersin ya, işte o anda bile ses olur kafanda. Boş boş oturup duruyorsun der. Oysa belki de huzur hiçbir şey yapmaman gereken o anda saklıdır. Ben de eskiden hep bir şeyleri bitirince huzur bulacağımı sanardım. Okul bitince rahatlarım, biraz maddi durumumu düzelteyim, şu okul bitsin, ilişkimi, aile hayatımı yoluna sokayım derdim. Ama hiçbir zaman bunların arkası kesilmeyeceğini fark ettim. Sonra anladım ki huzur varılacak bir yer değil, bir anda saklıdır. Belki de sadece şu anda nefes alırken, bir arkadaşınızla öylece otururken, gece tavanı izlerkendir. Çünkü huzur eksiksiz olmak değil, eksikleri kabullenmekle gizlidir. Kendi içimizdeki sesleri durdurmadıkça dışarıdaki sessizlik hiçbir işe yaramıyor cidden. Bir gün sabah kalktım, bir sürü iş var, planım var. Günlük rutinimden sıkılmıştım. Uykumdan cidden uyanmak istemiyordum. Sonra alarmım çaldı ve kalktım. Kahvemi aldım, bir yürüyüşe çıkayım dedim. Ağaçların altına kadar yürüdüm ve biraz oturdum. Hafif bir yağmur yağıyordu. İçimde o an garip bir şeyler hissettim ve çok rahatladığımı fark ettim. O an dedim ki belki de huzur hayatın düzelmesini, işlerin yoluna girmesini beklemek değil, olan olduğu gibi kabul edip, şükredip yolumuza devam etmekte saklı. İşte o zaman her şey sustu. Bu içsel yolculuğumuzda bize destek olmak isterseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Daha çok dostumuzun karşısına çıkmamız için. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla, mutlulukla kalın.